Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz akaryakıt. Hmm, yaklaşık yirmi aydır ben buradayım ama geçen sene Nisan ayında ben kendi arabamı açtırdım. Arabamı almıştım ama Almanca kursu yaptığımdan dolayı arabayı kullanacak bir imkanım olmadığı için, bir de ehliyetimin de süresi dolduğundan dolayı arabayı hiç açtırmadım. Kendi garajımda duruyordu. O süreçte zaten benim evimle iş yerimin arası da yaklaşık arabayla da bisikletle de on dakika olduğu için tabii ki de bisiklet kullanmayı tercih ettim. Neticede Nisan yaz. Bisikletle gidip geldim. O süreçte galiba sadece ayda bir kere benzin yükledim. Zaten Temmuz'da da e, Türkiye'ye yıllık iznimi kullanmaya gittim. Ağustos'un yirmi birine kadardı yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra bir daha benzin yükledim. Herhalde e, dokuzuncu aydaydı. Ondan sonraki aylarda gösteremediğim benzin fişi varsa o süreçte yanlış hatırlamıyorsam kayınvalidemin aracı bozulduğu için kayınvalidem kendi kullandı. Sabah da tabii ki beni işe gidip hani bırakıp getiriyordu. Ondan dolayı size gösteremiyorum. Ama onun dışında geçen sene Nisan'dan itibaren bu zamana kadar ki benzin fiyat ortalamasını size şi-, bu videoda göstereceğim arkadaşlar. Bir ayın içinde dört tane beş tane varsa tabii ki de hepsini koymamaya gayret edeceğim. Videonun seyrine göre arkadaşlar. Bakalım ne kadar oynamış, ne kadar oynamamış. Bu korona davasıyla benzin fiyatları bayağı bir aşağı indi. Size bunu göstereceğim. Artık kıyaslamayı takdiri siz yaparsınız ve unutmayın arkadaşlar. Örneğin siz bin beş yüz birim para alıyorsunuz. bin beş yüz birim parada ne kadar deponuzu fulluyorsunuz, kaç para ödüyorsunuz. İzleyelim görelim arkadaşlar.